Zehra Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Biz de iyiyiz. Standımızı ziyaret ettiğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Standımızla ilgili düşüncelerinizi alabilir miyim?
Asıl ben teşekkür ederim. Çünkü ben de bir endüstri ve bilgisayar mühendisi olarak özellikle teknoloji alanında gençlerin yaptığı her çalışma beni çok heyecanlandırıyor. Ben aslında bir yazılım mühendisi ve lojistik destek sistemi yazan bir gençtim vekil olma sürecine kadar. Ve burada da arkadaşlarımızın her biri çok değerli bir şekilde belki de satırlarca kod yazdılar. Hatta sadece kod yazmadılar. Farklı farklı dillerde, farklı farklı cihazların birbirleriyle iletişime geçmesini ve onların bir bütün haline gelmesine gayret gösterdiler. Tabii ki de böyle projelerde bazı eksiklikler her zaman oluyor. Genelde hatta şeydir böyle, hani yarışmaların son gününde bir anda bir şey bozulur ve bir şekilde çözemezsiniz.
Yeri geliyor son gün değil, son anda, son dakikada çıkıyor her şey.
Aynen, son dakika, hatta böyle çalışan bir sistem bir kişi gelince bozulmuş olabiliyor. Ama hiçbiri önemli değil. Onların bu arzusu, gayreti, emeği o kadar kıymetli ki ki onların bu çabasının yanında bir de belediyelerimizin verdiği destek çok kıymetli. Çünkü gençler evet bu kadar şeyi yapmaya istekliler ama bazen imkanları olamayabiliyor. Çünkü buradaki kullanılan bütün cihazlar, ekipmanlar çok maliyetli şeyler. Ve bir öğrenci olarak bu maliyetlerimi karşılamayı düşünsünler, yoksa yazılımı üretmeyi mi düşünsünler, yoksa bir şu hani birleştirmeyi mi düşünsünler. Ama burada en azından belediyemizin vermiş olduğu destek aşırı derecede kıymetli. Ben Kocaeli'nde genç olmanın her zaman şanslı olduğunu inanıyorum ama gerçekten bugün bir kez daha anladım ki Kocaeli'nde genç olmak çok büyük bir avantaj.
O yüzden biz Tahir Başkanımıza bu konuda çok teşekkür ediyoruz. Ee, Bizleri ziyaret ettiğiniz için de size yeniden teşekkür ediyoruz. Ayaklarınıza sağlık.
Ben de çok teşekkür ediyorum. Ee, inşallah en yakın zamanda buradaki arkadaşlarımın Kocaeli'ndeki çalışma ortamına da gelmeye gayret göstereceğim inşallah.
Her zaman bekleriz. Teşekkür ediyoruz.
Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim ben de.